Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle lezzetli mi lezzetli e, güveç tarifi paylaşacağım. Patatesli köfteli güveç tarifi. Dilerseniz tarifimize geçelim. Arkadaşlar iki adet büyük boy domateslerimizi tavamıza alıp rendeleyelim. Dilerseniz robottan veya da blenderdan geçirebilirsiniz. Rendelediğimiz domateslerin üzerine bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kekiğimizi, bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyelim arkadaşlar. Bir çay kaşığı kadar da karabiberimizi ekleyelim. Bir miktar sıvı yağımızı ekleyelim ve pişirmeye bırakalım ocağımıza. Arkadaşlar kaynadıktan iki dakika sonra altını kapatın. Fırında da pişme işlemi gerçekleşeceği için çok pişirmenize gerek yok. Önceden soyduğum iki adet orta boy patateslerimiz var arkadaşlar. Onları dört eşit parçaya bölelim. Böldüğümüz parçayı ortadan ikiye bölerek küp küp doğrama işlemini gerçekleştirelim. Dilerseniz daha büyük de doğrayabilirsiniz. Önceden ısıttığım kızgın yağın içine bırakıyoruz arkadaşlar. Patateslerimiz piştiğinden emin olduktan sonra peçetenin ve bir tabak içerisine alıyoruz. Köfte yapımına geçelim arkadaşlar. beş yüz gram dana kıymamız, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiberimiz var. Önceden bir küçük boy rendelediğim kuru soğan, bir diş sarımsağımı ekliyorum arkadaşlar. Bir adet de küçük boy yumurtamız var. Karıştıralım. Karıştırma işlemi bittikten sonra güzelce elimizle yoğurmaya geçelim. Arkadaşlar yoğurma işlemimiz bittikten sonra yarım saat köftelerinizi buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Daha lezzetli olacaktır. Bir tavaya sıvı yağ alalım ve köftelerimizi şekil verelim. Ceviz büyüklüğünden küçük şekiller olabilir. Daha büyük veya da daha küçüğü de yapabilirsiniz. Bu da size kalmış. Evet arkadaşlar, köftelerimiz şeklini aldı ve ocakta pişirme işlemine geçiyoruz. İki taraflı sağlı sollu pişirme işlemini gerçekleştirdikten sonra ocağın altını kapatabilirsiniz. Benim köftelerim pişti arkadaşlar. Bir tepsinin içine su alıp güveçlerimizi içine diziyoruz arkadaşlar. Dilerseniz e, benim güveçlerim e, patlama çatlama olmuyor derseniz tel üzerinde de pişirebilirsiniz. Köftelerimizi eşit miktarda güveçlerimizin içine alıyoruz. Kızarttığımız patateslerimizi de güveçlerimizin içine alalım.
Şimdi yaptığımız sostan arkadaşlar ikişer üçer kaşık üzerlerine ilave edelim. Benim kıymamdan üçer adet köfte koyarak beş güveç çıktı. Dilerseniz iki adet köfte koyaraktan altı adet güveç çıkabilir. Bu da bilgi olarak paylaşayım dedim. Arkadaşlar önceden fırınımızı iki yüz derecede ısıtıyoruz. otuz otuz beş dakika arası pişirmeye bırakıyoruz. iki yüz on dereceye alabilirsiniz fırınınızı. Ben ağzına kapak yaptım fırın az kirlenmesi için veya da daha çabuk pişme işlemi gerçekleşsin diye. Dilerseniz yağlı kağıtlardan ağızlarına kapak yapabilirsiniz. Sizin isteğinize kalmış. Önceden rendelediğim bir su bardağı kaşarım var. Pişirdiğim arkadaşlar yemeğimizin üzerine kaşarlarımızı ekliyoruz ve fırında iki üç dakika daha pişirme işlemini gerçekleştirdikten sonra fırınımızı kapatıp afiyetle yiyebilirsiniz. Arkadaşlar benim yemeğim pişti. Çok lezzetli oluyor. Çocuklar çok seviyor özellikle. Ee, çok sık yaptığım yemeklerden bir tanesi. Sizlere de fikir olsun ve tavsiye olsun diye paylaştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olarak, çanı tıklayarak bundan sonraki gelecek videolarımın devamı sizlerle olacaktır arkadaşlar. Beğendiyseniz de beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız benim için önemli. Afiyet olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.